Ey beni sonsuz kerimiyle yaratan merhametli Rabbim! Beni günahlarımın utancından kurtar! Ey Rabbim! Senin af ve mahfiretini bekliyorum. Apatık görüyorum ki senden başka sığınak ve dayanak yok. Günahların çirkin yüzünden, hataların korkutucu şeklinden, ve o mekanın darlığından bütün kuvvetimle sana sesleniyorum. Verdiğin nimetlerden dolayı her şeyin sana borçlu olduğu Rabbim. Beni çirkin günahlarımın arkadaşlıklarından kurtar. Yerimi genişlettir. İlahi senin rahmetin sığınağımdır ve alemlere rahmet olan sevgili Rasulün senin rahmetine yetişmek için vesilendir. Ey Kerim ile beni yaratan, rahmetiyle beni terbiye eden Rabbim. Senin kapına gelmiş olan ben, hem asi, hem aciz, hem gafil, hem cahil hem efendisinden kaçmış bir köle olduğu halde 40 sene sonra pişman olmuş sana dönmek istiyor. Kuşku ve her türlü manevi hastalığa tutulmuş senden deva istiyor. Çünkü sen Rahman ve Rahim'sin. Ey efendim kendi güç ve kuvvetimden senin güç ve kudretine sığınıyorum. Beni kendi güç ve kuvvetime güvenmekten koru. İlahi, günahlarım ve hatalarım için beni azarlama. Çünkü sen kitabın Kur'an-ı Kerim'de buyurursun ki: "Onlar af dilerken Allah onları azap edecek değildir." Beni hüzünlerimden kurtaracak ve sevinçlere ulaştıracak olan yalnız sensin. Güldüren de sensin, ağlatan da sen. Hastalıklardan kurtarıp sıhhat ve afiyet veren de sensin. Ey Rabbim, sana sığınıyorum. Benim her türlü kötülüğümü bağışla. Öyle ki beni sorguya çekeceğin hiçbir şey kalmasın. Ey hiçbir şey yokken var olan, ey her şeyi ve herkesi emri altında bulunduran Allah'ım. Sana sığınanları koru. Ey nurların nuru, ey sırları bilen, ey gece ve gününüzü döndüren, ey izzet sahibi, ey günahları affeden, kapına geldim beni bağışla, beni bağışla Rabbim, beni bağışla. Amin. zaman, Said Nursi. Ruhuna El Fatiha.